Adamlar geldi.
Ha, gelen var Sezer.
Aynen. Aldım ya, salmadım. Oğlum bir tane güzel silah verse.
Güzele gerek yok, silah da verse yeter de üstümde adam var.
Üstündeki de baygın.
Sezer kalabalık üç kişi var Sezer.
Beklesene, beklesene. Mermi aldım.
Oğlum dört H S yedim Sezer.
Harbi mi?
Aa baydılar bunu, baydılar.
Tam geldim.
Kaskımı kırdı baksana şuna.
Oyun kasıyor şu an. Burada bir yerde pusuyor. Tam vuracağım. Baygın bu.
Yakında bir yerde var Sezer galiba. Evet evet üstümde.
Karşısı var işte.
Yok lan mavide mavide.
Üstün mü? Tamam.
Watch out!
Geldim. Az önce patlattığın yer değil mi? İkinci katta şu an.
Merdivende herhalde.
İkinci katta, ikinci.
Aa orada vurdun onu.
Tamam baygın bu.
Önde bir yerde lan, nerede? Lan oynadı, buraya oynadı Sezer.
Geldim. Geliyorum.
Bir canı var.
Supportum, supportum, sıkıntı yok. Tam baygın önündeki.
Çektim buraya.
Çektim.
Bizim başta indiğimiz yer dolu.
Evet evet duydum. Oynayalım orayı istiyorsan.
Kitleyim kitleyim kitleyim.
Tamam bas gitini. Allah.
Aşağıda. Oo kalabalık. Bir canı var önündekinin altında hemen.
Tamam vurdum bunu.
Diğeri arka market tarafında.
Duydum duydum.
Kitleyim. Oyna sen.
Tamam bas gitini oynuyorum.
Beni bekleyebilirsin biraz.
Tamam bekliyorum. Baygın sağdaki. Önümde iki kişi var herhalde. Bir net vardı, iki var mı bilmiyorum. Helal sana.
Bir baygın. Yine kitleyim Sezer.
Tamam. Aa, vurduğum yerde bir kişi daha var.
Mavi çatı. Evet evet evet.
Molotof attım.
Vurdu beni ya.
Tamam alabilirim seni değil mi?
Alırsın alırsın. Bomba geliyor sanırsam.
Thank you.
Kitleyim ben.
Tamam.
Uçtum. Lan.
Tamam.
Evet. Evet mavide. İki kişi.
Önüm mavi mi? Ha duydum.
Evet evet orada. Bekle tek girme.
Bekliyorum bekliyorum. Merdiven tarafında biri, diğeri de çatıda herhalde.
Bomba atacağım bir dakika, koru beni.
Tamam çek. Koruyorum.
Biri direkt sağda herhalde.
Dur ben de atıyorum. Ben de atacağım bekle.
At sen, ben bakıyorum, at sen.
Tamam.
Sağda direkt yatıyor.
Baygın biri. Gel şuradan çıkalım.
Molly bitsin çıkalım istersen.
Buradan da çıkabiliriz ha. Çıktım. Molotofa mı yanmış ikisi de? Kendi arkadaşını yakmış he.
Galiba. Şurada bak.
Watch out!
Aracımız var. Bunları vurup direkt çıkarız.
Geliyor şuradan.
Allah Allah avradını. Tam safe'im. Arka bak. Allah. O kalabalıklar, dikkat et. Oğlum.
Bu ne oğlum, arkaya falan da indiler.
Oğlum iki kişi değil mi? Aynen. Bakayım. Tam süper geçiyor lan. Bir daha atlarız oraya. Aha oynadı.
Aha.
Alt kat.
Sezer bu tekken vuralım diyeceğim de adamları da geldi ki.
Ya vuracaktım tam da. Alırız bunları ya.
Lan atladı atladı.
Acele etme. Tamam.
Bir canı var.
Tam baygın o.
Adamsın. Adamı şurada.
Watch out!
Aynen biliyorum. Sakin. Biri de solda. Çektim bunu.
Zıplayacağım üst. Oo, solda geldi. Mermim yok.
Tam o da baygın.
Adamsın.
Son bir kişi kaldı herhalde. Sargı basıyorum. Aa bir kişi daha geliyor arkadan lan.
Bas şimdi.
Gel.
Aha pompalı buldum. Dur şunu atla.
Al onu.
iki bir.
Tamam da baygın.
Adam. Diğeri de arkadaydı zaten.
Aynen. Ah ah Allah lütfen çekme, lütfen çekme. Helal lan sana. Oğlum korktum lan. Oğlum bir şey diyeceğim, alttaki bot muydu?
<laughs> Adama bak. Olabilir.
<laughs> Oğlum var ya çok korktum lan.
Bir tık kastı mı Sezer?
Evet evet ben. Aa araç geliyor, araç geliyor.
Ha geliyor, araç geliyor.
Burada duracağım, spreyleriz.
Araç yanıyor la. Çok iyi.
Atladı.
Tepe var bak.
Tepede aynen, tepe tepe.
Watch out!
Yattı bize bakıyor. Dört kişi Sezer, çıkalım buradan, gel gel.
Kaç kaç kaç.
Eve oynuyorum.
Tamam oyna.
Abo.
Evet patlatamaz.
Sakin sakin.
Helal.
Baygını çektim.
Onu vurursak oyun açılır.
Ve buradan
Şurada.
Marked a location.
vur, vuracağım galiba ya, bir dakika. Evet evet gözüküyor.
Bir iki kişi oldu orası. İki kişi oldu. Helal.
Bir baygın.
Tam diğerinin canı da az. Bomba atıyorum oraya. Oynadım kılıç ya.
Sis yolu yapıp bir açı alacağım Sezer.
Tamam yap.
Ya. Bir canı var abi bana bin oraya.
Atlatmam lazım ki. Finish'te mi?
Yok ben safe'im de. Canım çok az.
Geldim Efe, geldim. Lan.
Sezer. Tamam geldim geldim.
Helal.
Bir baygın tepeden.
Kaç kişiler acaba ya?
Oğlum adam buraya kadar oynamış ya.
Cidden orada mıymış?
Kulübede.
Ya oğlum ya. Kötü oldu. <laughs> Ne yapıyor oğlum o?
Oo gidiyor da bak kimseler.
Allah gidiyordu.
Oy vuruşa gel.
Ya gitti kili çaldırdı ya.
Eline çaldı.
Ya ey Allah'ım ya.
Oy. Bir canı var ya vallahi bir canı var.
beş elli altı da yok biliyor musun? kırk otuz iki.
Aha geldiler. Düz gelirlerse vurursun lan hepsini Sezer. Aha geldi. Ah. Oy. Vurdum lan onu da hadi. Bomba atacak galiba.
Oy.
Oğlum bu nasıl bir maç lan?
Son bir.
Efe?
On numara oynadın ha valla.
Eyvallah. Yeleğim yok. Oğlum sonuncu adam öleceğim, izle gör Efe. Pusuyor şu an o.
O kesin şu kulübenin içinde falan ya. Alanda var ya bir tane.
Hı hı. Şu önündekini mi diyorsun?
Olabilir, evet evet orada.
Allah bomba atıyor lan.
Aha.
Neyse kalkanım var, sıkıntı yok. Da. Nereden attı sence? Solda mı?
Solda atıyor, solda atıyor, evet.
Aa sağ, oğlum sağda smoke atıyor Efe bu.
Fake smoke da olabilir belki. Bir sağlı oynasana elinde kılıçla.
Oynayacağım. Kulübe mi acaba lan? Bence. Oğlum nasıl ya?
Yapma, hayır ya.
Oğlum cidden güzelim maça bak ya. Neyse güzel ya, paylaşılır değil mi?
Paylaştım.
Okey. Ben de yirmi iki kill, neredeyse kırk kişilik hasar. Efe'de de altı kill. Eline sağlık Efe.
Eyvallah Sezer, senin de eline sağlık.
Adamsın. Eyvallah. Arkadaşlar valla elimden geleni yaptım da bu kadar oldu. Yapacak bir şey yok. Pusucuya gittik. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Seviyorsunuz. Bay bay.